Evet değerli izleyenler, üç silahşör dedik. üç silahşörden ikisiyle röportaj yaptık. Üçüncü röportajımızda yine bu değerli güzel organizasyonu organize eden arkadaşımız hemen kendisini tanıtsın.
Ee, Ben Bünyamin Güler. Ee, Burada Türk Hava Yolları'nda kargo bölümünde çalışıyorum. dokuz yıldır Moskova'dayız. Ee, Henüz buradayız, burada yaşıyoruz.
Ne güzel. Şimdi Bünyamin Bey, diğer silahşör arkadaşlarınız Ozan Bey ve Kurtuluş Bey bütün konunun detaylarına değindiler. Onlardan farklı bir şey söylemeyeceğinizi çok iyi biliyorum ama sevgili izleyicilerimize bu organizasyonu, organizasyonu hazırlayan üç değerli insanı tanıtmak bizim boynumuzun borcu. O sebepten dolayı sizleri de e, buradaki yaşayan değerli e, bizim vatandaşlarımıza e, tanıtmak istedik.
Teşekkür ederiz.
E, biz hem buradaki yaşayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları adına hem de Haber yedi nokta ru adına bu güzel organizasyona e, önce tertiplediğiniz için ve sonra bizleri de davet ettiğiniz için teşekkürü bir borç biliyoruz. Çok sağ olun efendim. İnşallah e, güzel organizasyonlar bekliyoruz sizlerden.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah, inşallah.
Bu ve benzeri organizasyonlarda her zaman yer almayı hedefliyoruz.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Bizim için önemli olan sizden burada olması tabii ki. Özellikle basın mensuplarının burada olması biraz daha kat değerini artırıyor tabii ki bu gibi toplantıların. Elimize bir fırsat geçti. Türkiye'den değerli insanlar gelmişti.
Kesinlikle.
Değerlendirmek lazım. Belki ilerisi için daha iyi, hayırlı olur diye düşünüyorum.
Ben kesinlikle olacağına inanıyorum.
İnşallah, inşallah.
Allah razı olsun.
Sizden de, sizden de.
Eksik olmayın.
Görüşmek üzere.
Kalın sağlıcakla. Teşekkür ediyoruz.